Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün sizlerle tart kalıbında çikolatalı kek yapacağız. Ee, kekimiz için malzememiz bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yumurta, bir çay bardağı şeker, bir kabartma tozu ve aldığı kadar un. Ee, üstünün çikolatası için zaten hazır çikolata sosu kullanacağım. Ve süslemesi için çilek kullanacağız. Ortasında da muz kullanacağız. Şimdi kekimize geçelim. Önce iki yumurtamızı kabımıza kıralım. Ve üstüne şekerimizi koyalım. Şimdi arkadaşlar şekerimizi koyduktan sonra e, yumurtamızı ve şekerimizi mikserle iyice çırpıyoruz. Arkadaşlar böyle beyazlayıp köpürene kadar iyice çırptım. Şimdi üstüne sütümüzü, sıvı yağımızı ve kabartma tozumuzu koyuyoruz. Arkadaşlar bu karışımı da iyice çırptıktan sonra şimdi aldığı kadar un koyuyoruz ve tam kıvamına getiriyoruz. Şimdi bunu da iyice bir çırpalım arkadaşlar.
Arkadaşlar kek hamurum kıvamına geldi şimdi. Şimdi tart kalıbımıza iki üç damla zeytin sıvı yağ koyuyoruz. Yağını iyice her yerine yediriyoruz. Şimdi arkadaşlar kek hamurumuzu boşaltıyoruz. Arkadaşlar şimdi kekimizi yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza koyuyoruz. Arkadaşlar kekimiz pişerken hemen çikolata sosumuzu da hazırlayalım. iki su bardağı sütümüzü tencereye koyuyoruz. Çikolata sosumuzu da üstüne boşaltıyoruz. Arkadaşlar çikolata sosumuzu kaynayana kadar ocağımızın üstünde pişirip geliyoruz. Arkadaşlar çikolata sosumu kaynattım. Kıvamını aldı. Kaynamanın etkisi biraz geçtikten sonra e, hafif böyle kaynamışlığını, sıcaklığını aldıktan sonra başka bir kaba boşaltıp dolaba koyuyorum. Soğuması için.
Şimdi arkadaşlar bunu dolaba koyalım. Soğusun. Kekimiz hazır olana kadar. Arkadaşlar kekimiz pişti. Şimdi böyle soğumaya bırakıyoruz. Bu biraz soğusun. Çünkü sıcakken e, yapışır kalıba. Çıkmaz tamamen. Biz de bir yandan çileklerimizi ve muzumuzu hazırlayalım. Şöyle çileklerimin sapını kesiyorum. Yaprak kısmını koparmıyorum ben. Çileklerimizin de hepsini böyle doğrayıp hazır edelim arkadaşlar. Arkadaşlar çileklerimizi doğradık. Şimdi bir tabağın içine de muzlarımızı doğrayalım. Şöyle ince ince doğruyoruz. Şimdi kekimizi yapmaya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi kekimizi kalıbından çıkaralım. Bakın kekimiz böyle. Şimdi muzlarımızı böyle her yerine diziyoruz. Mümkün olduğu kadar ince doğrayalım çünkü çikolata sosunu da üstüne boşaltınca çikolata sosuna yer kalmayacak. Ben bazılarını biraz kalın doğramışım. Arkadaşlar böyle her yerine diziyoruz. Zaten bir tane muz yetiyor. Şöyle sıkıştıralım şunları da araya.
Şimdi arkadaşlar, eğer kullanmak isterseniz, kullanmasanız da olur. Ben aralarına birazcık da damla çikolata koyuyorum. Şöyle boşluklarına. Antep fıstığı da koyabilirsiniz içine. Ceviz de koyabilirsiniz. Arkadaşlar bu kadar yeterli. Şimdi dolaptan çikolata sosumuzu alıp üstüne boşaltalım. Arkadaşlar çikolata sosumuzu şöyle gezdirelim. Bir paket çikolata sosu buna çok gelecek yüksek ihtimal. Taşırmamak için bir anda dökmeyelim. Çünkü kenarlardan taşıyor hemen. İyice yediriyoruz kenarlarına. Ben bununla bir tane daha yapacağım zaten. Şimdi arkadaşlar çilekleri de isteğinize göre nasıl istiyorsanız öyle dizin. Ben böyle dizeceğim. Hem çok basit hem gösterişli. Arkadaşlar bir tane bütün çilek alalım. Bugün güzel bir tane olsun istedim. Şöyle ince ince diliyorum. Şöyle açıyorum. Bunu da böylece ortasına koyalım.
Arkadaşlar şimdi çilekle süslememiz bitti. İsteğe göre eğer varsa Antep fıstığı tozuyla şöyle de hafif bir renk katalım. Evet arkadaşlar, böyle. Hem hafif hem sunumu güzel bir hafif tatlı. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Yiyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Daha güzel tariflerde buluşmak dileğiyle.